Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynayacağız. Hadi başlayalım. Keskin nişancı var. Keskin nişancı VS'sine keskin nişancıyla gidilir. Buradan gideceğimi zannediyorsunuz. Tabii ki de hayır, bu tarafta. Ne? Neyse, keskin nişancı tüfeğiyle amacım. Hop. Oh. Tam kafadan vurdu arkadaşlar. O yüzden bir şey yapamam. Arkaladı. Öyle birer birer gideceğim ben. Oy. Bir cephe ilerisi, bir de cephe gerisi var. Keskin nişan tüfeğini bırak da biz şimdi şunu seçelim. Oy, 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 ya. Arkadaşlar bakın, pusuya yattı bizim yerde.
Arkaladı arkadaşlar ya. Şöyle ayarlayalım. Tamam. Arkalamayın bir ya bak. Başlayacağım ha. Adamlar arkalayıp duruyor arkadaşlar. Daha bir kill bile yok arkadaşlar. Bu arasında da güzel bir kill. Abi adamlar o kadar az geliyor ki buraya. Yani keyfim hiç yerinde değil. Adamlara bak. Öldürüyor öldürüyor, eziyor geçiyor abi. Au, headshot çaktı.
Katil avcısı.
Kardeşim oradan öldürmeye benzemiyor o işte. Hı. Aynen kardeşim. Oo, uhu. İyi vurdu arkadaşlar. Hiç yalan söylemiyorum. Adımız bombacı mülayime çıkacak ya. Kaç tane bombayla adam öldürdüm anlamadım ki ben. Geç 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 kardeşim, geç geç geç. Geçti galiba. Neyse.
Oo, oradakine gözler verirken arkaladılar. Hayır hayır hayır. Kafanda bomba patlatacağım oğlum. Sen bekle. Bombacı mülayim derler bana. Sen miydin lan o? Bak. Bu karakter bayağı şey yapıyor ya şu. Şuradan giriyor mu ne anlamadım ki ya. Her seferinde vurup duruyor. Ha, gösterdi kendini. Gel gel. Gel oğlum. Oğlum. Sonunda onu intikamımı aldım ben. Neredeler lan? Şimdi bomba patlattı adamlar. Nedir bu? Korkulur abi bunlardan ya. Nerede olduklarını da bilmiyorsun ki abi. Şuradan belki avlıyor adam seni ama anlamıyorsun. Uzun lafın kısası. Kimse var mı? Diyerekten giriyoruz avlanmaya. Kimse var mı? Mermim bitmiş, hemen durdum. Şş, boş ver boş ver bizim de. Hadi sen de git bakalım. Sıra bende. Adamları arkalayacağım. Tamam, tek attı be. Oğlum senin oradan gelmene benzemiyor o işler. Gelme oradan. Gir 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 gir. Bu maçı eğlencesine atıyoruz bu arada arkadaşlar. Öyle oy kaybettim kaybettim yok kardeşim. Ciddi olsaydık ciddiliğimizi belli ederdik. Arkaladı ya.
Hoppa. Gel gel. Seni arkalayacağım ha. Ay. La bizim takımdan mı ciddi misin? Şimdi önüme çıktı. Önüme çıktı. Ah be. Silah mı aldın sen? Var ya, o çok kötü bir hataydı abi. Aa, kaybettik.
Maçı kaybetti.
Maçı kaybettik. Yarın maçta bu kez Nemrut'ta atacağız arkadaşlar. Orada başladık. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.